Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz aklınızdaki kişi sizi gördüğünde ne hissediyor? Size söyleyemediği kalbinde ve bilinçaltında ne gibi duyguları var? Buna bakıyor olacağız. İki destemiz var. İlk destede kırmızı jasper, ikinci destede pirit küre. İkisi arasında odaklanıp seçin. Kırmızı jasper tarafında Pulp Tarot, pirit küre tarafında da Beautiful Creatures destesi. Ben hemen kırmızı jasper Pulp Tarot'u seçenlerinizle başlıyorum. Bakalım aklınızdaki kişi sizi görünce neler hissediyor? Size söyleyemediği, dillendiremediği, kalbinde, aklında neler oluşturuyor, ne duygular oluşturuyor? Şimdi sizi gördüğü zaman bu insan aslında büyük bir pişmanlık hissediyor. Aslında burada diyor ki kendimi yüksek bir beklenti baskısına maruz bırakıyorum. Parlamak istiyorum, kıskanılmak istiyorum, çok başarı, çok tanınma istiyorum ama arkasındaki gerçeği görmek istemiyorum. Çünkü o zaman aslında sevilmediğimi fark ederim diyor. Şimdi bu insan sizin onu artık sevmediğinizi düşünüyor. Bir ilk etapta bunu söyleyelim. Ve bununla ilgili de pişman olduğu bazı konular var. Yani sizi ilk gördüğünde hissettiği şey çok büyük bir tutku, fiziksel çekim ama bir taraftan da böyle size dillendiremediği, kendini böyle sanki ayaklarından tavana asılmış gibi hissettiği, sizi ilk gördüğünde rahatsızlık duyduğu, pişmanlık duyduğu konular var. Çünkü sizin için mücadele etmesi gereken bazı konular varmış kendi hayatında. Ama bu kişi sizin için mücadele etmek yerine sanırım sizinle mücadele etmiş. Hatta hala diyor ki yani onu ilk gördüğümde aklıma gelen aramızdaki tartışma, kavga konusu ya da inatlaşma konusu her neyse bu geliyor aklıma diyor. Yani elinde tuttuğu başka bir şey var bu insanın. Bırakmayı istemediği. Ya sizi seçecek ya onu seçecekmiş belki de ve bu insan sizi seçmediğine pişman. İlk gördüğünde daha bunu düşünüyor. Ama çok büyük bir tutku, fiziksel çekim hissediyor. Bunları yani duygusal olarak hatta burada işte sizi mesela gördüğü zaman siz onun karşısına çıktığınız zaman aşırı derecede bir etkileniyor. Çok yoğun bir fiziksel çekim ve tutku hissediyor.
Hani diyor ki sanki böyle bir kendimi bütün bu akışa kaptırıp bir maceraya atılmak istiyorum onunla diyor bir taraftan. Ona böyle yüksek ve güçlü bir enerji veriyorsunuz. Onun için bir enerji kaynağı oluşturuyorsunuz. Bir taraftan diyor ki korkularımın üzerine gidebilirim, engelleri yenebilirim. Hani her şeyi yapabilirim onun için diyor. Ama diğer taraftan gerçekten de hani şöyle bir durum var. Sanki siz yeni bir hayata geçiş yapmışsınız. Sizi görüyor. Ya da siz onu beklemeye almışsınız artık. Bunu görüyor, bunu fark ediyor ve kendinin özellikle de bir hastalık, işsizlik süreci geçirmiş olma olasılığı çok yüksek bu insanın. Ya da mesela sizinle bir ilişkiye ilk başta hani kabul vermemiş olabilir. Ama şu anda şunu düşünüyor. Bir şekilde pişmanım. Seni gördüğünde hayal kırıklığına uğradığımı hissediyorum. Çünkü mutluluğu umarken acı duyuyorum. Yani seni gördüğümde mutlu olurum zannederken acı hissediyorum. İçim hüzünle, acıyla, melankoliyle doluyor. Değerini bilemediğim için seni kaybettiğimi düşünüyorum. Hatta bunu bastırmak için de çok fazla kendimi kariyere veriyorum diyor. Çok başarı, çok tanınma istiyorum ama arkasındaki gerçeği görmek istemiyorum. Çünkü o zaman artık senin tarafından sevilmediğimi fark ederim. Yani pişmanım, sana yaşattıklarım için de pişmanım ama bunu başka alanlarda telafi etmek istiyorum. Ve bu pişmanlıklarımı görmezden gelmeye çalışıyorum. Hatta burada sizinle ilgili de yeni çıkış yolları arıyor ama aranızdaki inatlaşma durumu her ne içinse aklına bir anda sizi gördüğünde o konu da geliyor. Yani sanki siz de artık ona karşı gardınızı almışsınız. Siz de artık hani bu mücadelede onun yanında durmayacaksınız ya da sizin de haklı olduğunuz konular var. Ve bu kişi diyor ki tamam, onun haklı olduğu konular varsa benim de haklı olduğum şu şu konu var. Ben de kendimi ispatlamam gerekiyor. Yani hani sanki ikiniz arasında sözlü bir tartışma konusu da var. Mesela siz bu insan bir partneri varsa ayrılsın bekliyor olabilirsiniz. İşinden mesela feragat etsin istiyor olabilirsiniz sizin için. Ya da başka öncelikleri, işte ailesiyle ilgili bazı yükümlülükleri, sorumlulukları vardır. Feragat etsin istiyor olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili diyor ki biz savaş halindeyiz ya da işte onun kendini haklı gördüğü konular var ama benim de kendimi haklı gördüğüm konular var. Bakın bu insan sizin için kendini bir yarış içerisinde hissediyor. Hatta burada net bir şekilde yani sizin artık bir başkasıyla görüşmeye başladığınızı düşünüyor olabilir veya kendisi bu enerjiyi yaratmış. Hani şöyle bir durum da olmuş olabilir. Mesela diyelim kendisi geçmişte sizi seçmemiş. Başka bir şeyi ya da başka bir kimseyi tercih etmiş ve şu anda da hani bunu kendine yediremiyor. Hatta sizi gördüğünde ciddi bir kıskançlık çalıştırıyor. Sizin de artık hani böyle bekar olmayacağınızı ya da bir başkasından hoşlanıyor olabileceğinizi düşünüyor.
Sizinle özellikle de böyle karşı karşıya geldiğinde, karşılaştığında en çok istediği şey size aslında bir teklifte bulunmak, bir yemek teklifi, bir davet. Bu masada her şey konuşulmalı diyor ama bunun için yeterli cesarete de sahip değil. Çünkü bir oyun oynuyor bu insan sizin üzerinizde. Şimdi bakın bunlar bana, yani bu kombinasyon bana şunu hatırlattı. Bu insan sizi kıskandırarak sanki kendine çekmeye çalışıyor. Bakın burada diyor ki kıskanılmak istiyorum. Yani bir başka partnerle görüşüyor gibi davranabilir, işinde çok başarılıymış gibi davranabilir. İstediği şey şu, sizin hayatınızda bir başkası varsa artık etkilendiğiniz, bu kişiyi eleyip öne geçmek ve sizin gözünüze tekrar girmek istiyor. Çünkü sizin tarafınızdan sevilmediğini de fark ediyor bu insan. O sebepten ötürü hani bu tip hissiyatları, duygu düşünceleri bu yönde ama ne derseniz burada hani onu size çeken şey asıl nedir derseniz tutku ve cinsel çekim, aradaki fiziksel enerji. En yoğun hissettiği duygu bu oluyor ve kıskançlık çıkıyor. Güven ve güç verdi. Bakın ikinizin arasında ya sanki size çok fazla güveniyor bu insan. Fakat bir güç savaşı var ikiniz arasında. Yani burada sanki ikiniz birbirinize karşı bir bilek güreşi. Yani sizinle yarış halinde bu insan. Ve ikiniz arasında ruhsal bir bağlantı olduğuna inanıyor. Yani siz onu inanca getiren kişisiniz aynı zamanda. O böyle düşünüyor. Hatta işte maneviyata yönelik bir insansa ya da dine yönelik bir insansa bu yönde onu daha da etkileyen faktörsünüz. Bu yönde onu daha da geliştiren bir faktörsünüz. İkiniz arasındaki bu durgun, bu ölü enerjiden yeniden doğum çıkacağını düşünüyor. Yani diyor ki her şey daha tam olarak bitmedi, sonlanmadı. Mutlaka ki tekrar bazı gelişmeler yaşanacak aramızda. Kızgınlığın beni ele geçirmesine izin vermemeliyim diyor. Bakın bu insan ya sizin ona sinirli olduğunuzun farkında ya da kendisi de çok sinirli şu anda. Ha, bu kızgınlık kendine de olabilir. Yani çünkü burada pişmanlık da verdi. Belki kendine de kızıyor olabilir. Yani size kızıyor olmayabilir, kendine de kızıyor olabilir. Ve burada diyor ki ben ruhsal bir yolculukta olduğumuzun farkındayım. Ben kişisel anlamda gelişiyorum. Ben geliştikçe aramızdaki ilişkinin boyutu da değişiyor. Ve burada önce özgüvene gelmesi gerektiğinin farkında. Bu insanın en büyük eksikliği özgüven. Sizin karşınızda kendini savunması gerektiğini düşünüyor. Çünkü sizinle aynı özgüvene sahip değil. Kendine sizin kadar güvenen bir insan değil. Bunu fark ediyor. Ve burada diyor ki işte bakın sizi gördüğü zaman Gerçekten de şöyle bir enerji doğuyor bu insanda. Onun için emek vermeliyim, en azından ona bir şeyler yazmalıyım, göndermeliyim. Sonra duruyor. İşte bu durmasındaki sebep ikiniz arasında bir karma var. Yani bu insanın alması gereken bir hayat dersi var. Ya da belki karmik bir partner var. Ve bu insanın mesela ayrılması gerekiyor. Ya da karma yaratan şey onun işi. Belki işten ayrılması gerekiyor. Ya da belki de bir şeyleri feda etmesi gerekiyor aşk için. Bunu görmesi, öğrenmesi, anlaması gerekiyor. Keza aynı şey sizin hayatınız için de geçerli. Mesela belki siz evlisiniz. Ama bu kişi bekar. Mesela diyor ki burada ikiniz arasında bir karma var. Yani engel oluşturan ciddi bir durum var. Bunu bulup aşmak gerekiyor. Ve bu insan sizi gördüğü zaman çabalamalıyım yönünde fikirler oluşturuyor. Ama harekete geçerken bu karma onu durduruyor ve eyleme geçemiyor. Sizi gördüğü zaman ne kadar güzelleştiğinizi ya da ne kadar daha yakışıklı hale geldiğinizi fark ediyor. Vücudunuza çok iyi baktığınızı ve kendinizin en iyi döneminde olduğunuzu düşünüyor. Burada sizi çok beğendiğinden bahsediyor fiziksel anlamda ama maalesef ki aileden kalma travmatik bir durumu var. Hatta belki mental de bir sorunu var bu insanın. Sizi gördüğü zaman siz onun görünüşüyle alay edeceksiniz ya da siz onu beğenmeyeceksiniz gibi düşünceler taşıyor. Ve burada diyor ki sizin kendinize olan aşırı güveniniz bu insanı belki de rahatsız ediyor. Ya da şöyle bir durum var. Şimdi taraflardan bir tanesinin ikili bir hayat yaşadığından bahsediyor. Yani burada mesela belki bu insanın hayatında birisi var veya sizin hayatınızda birisi var. Her iki durumda onu rahatsız ediyor. Bilginiz olsun. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim ikiye. Bu arada onun hayatında birisi varsa şu anlama da geliyor bu iki şey. Siz ona kızıyorsunuz. Bunun farkında. O da ayrılamıyor. Ailesinden çekindiği için. Yani ailesi ona mental anlamda bu konuda yani ayrılmaması yönünde telkinde bulunur diye düşünüyor olabilirmiş sizi gördüğü zaman. O yüzden de kendini geri tutuyor olabilirmiş bir partneri varsa karşı taraf. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk deste. İkinciye geçelim şimdi. Pirit, küre seçenler hoş geldiniz bakalım. Tılsım dokuzlu, kupa yedili, ay kartı, Azize.
Şimdi bu desteği seçtiyseniz burada daha önce pek bir yaşanmışlık yok. Bir önceki destede çünkü biraz onların yaşanmışlığı var. Belli bir pişmanlık, hatta bir şeylerin olmamasından yana bir hayal kırıklığından bahsediyordu. Bu sizin destenizde Pirit Küre'yi seçenlerde böyle bir durum yok. Tam aksine siz daha tam tanışamamışsınız. Bu insan sizinle ilgili yanılsamalara kapılıyor. Hatta sizi birazcık fazla kapalı buluyor diyebilirim. O yüzden kendi kafasında bazı sizinle ilgili algılar ve değer yargıları oluşturuyor ki bunların çoğu da doğru değil. Sizinle ilgili kafası karışık. Sizi tam tanımasına izin vermemişsiniz. Hatta sizi çok kapalı kutu buluyor. Siz onun için Pandora'nın kutusu gibisiniz. Yani açılacak, içinizden ne çıkacak belli değil. İyi niyetli misiniz, kötü niyetli misiniz? Onu sever misiniz, sevmez misiniz? Sanki duygularınızın bile farkında değil bu insan. Ve çok ciddi bir kalp çakrası blokajı çalıştırıyor. Yani bu insanın korku dolu bir kalbi var. Çünkü bu kişi için bir karara varmak oldukça zor. Onun için vereceği bu karar sadece ilişkisiyle ilgili değil, hayatının bundan sonraki evresiyle de ilgili olacak. Kalbi size karşı açık, zihni doğru olanı gösteriyor ama yine de sessiz durmayı tercih ediyor. Çünkü eğer işler ters giderse bu vicdan azabından kurtulamaz ve geçmişinde o kadar çok yaralandı ki ya aynı şeyleri yaşarsam korkusu zihnini ele geçiriyor. Size karşı olan sevgisi onu korkutuyor diyor. Şimdi burada bu insan sizi çok beğeniyor. Öncelikle onu söyleyebilirim. Gerçekten görsel anlamda onda böyle şey oluşturuyorsunuz. Yani sizin gibi bir insanın onun hayatına girmesi onun için kazanç demek. Maddi manevi, yani sizi hayatına alırsa bir partner olarak siz bu insan için bir değersiniz. Bir yükseliş sağlayabilir sizin sayenizde. Yani belki bazılarınız için zenginleşebilir, sosyal statüsü yükselebilir. Hani siz belki de burada ona değer katacak olan tarafsınız. Size ilk baktığı zaman bunu görüyor. Ve güzelsiniz. Ayaklarınız yere sağlam basıyor ama burada daha çok şu var. Hani böyle gizemli bir güzellik. Evet, çok onaylanmış, saygın bir kişiliğiniz var. Çevreniz tarafından seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Hatta burada yoğun bir balık enerjisi var. T, M ve H harfleri var. Sizde veya karşı tarafta olabilir bunlar. Ve burada sanki hani şöyle bir durum var. Siz meslek olarak siz veya karşı taraf öğretmenlik, eğitmenlik gibi alanlara da dahil olmuş olabilirsiniz. Ya da kendi işinizi yapıyor olabilirsiniz. Şimdi burada bunlar tamamen ek bilgi. Ha, bu arada iç mimarlık gibi bir şey de vermiş. Bunlar tamamen ek bilgi. Sizi gördüğü zaman bu insan duruşunuzdan ve haliniz, tavrınızdan çok etkileniyor ama sizi daha tam tanımıyor bakın.
Özellikle bakışlarınızdan, çünkü hüzünlü ve böyle mahzun bakışlarınız var sizin. Hatta çok mutlu bir yüz ifadeniz olmayabilir resimlerde bile. Onun dikkatini çekiyorsunuz. Ama sizinle ilgili kafa karıştıran bir algısı var. Bu insanın size söyleyemediği şey sizin ne niyetinizin ne duygularınızın tam olarak farkında değil. Kafası karışık, size tedbirli ve dikkatli yaklaşmak istiyor. Bir anda size yaklaşırsa reddedilmekten korkuyor. Siz ona kapalı olabilirsiniz. Hatta hayatınızda biri olabilir. O kadar gizemli bir hanımefendi ya da beyefendisiniz ki bekar bile olsanız niyetiniz iyi olmayabilir. Size yakınlaşmaktan korkuyor. Size duyguları var fakat aklı selim ilerlemek istiyor. Yani böyle bir anda ha ben aşık oldum, şıp sevdi bir şekilde işte sana gönlümü kaptırdım, pat kapına geldim demek istemiyor. Seçim yapmada zorlanan bir insan. Şimdi bu kişinin hayatında bilmediğiniz bir dişil enerji etkeni var. Belki sizle bir başka kişi arasında gidip geliyor olabilir. Ya da bir aile üyesi, bir arkadaş onu ciddi ilişkiler kurması yönünde olumsuz etki altına alıyor olabilir. Ya işte daha evlenme, takıl, hayatına bak, yaşa gibi bir dişil enerji bu hanımefendiyi ya da beyefendiyi etkiliyor olabilir. Yani senin için, evlilik için, ciddi düşünmek için erken diyor olabilirler. Veya dediğim gibi başka hoşlandığı birisi de olabilir. Bu iki seçenekten biri aklınızdaki kişi. O yüzden sizi gördüğünde bir hayal dünyasına kapılmaktan korkuyor asıl. Yani tanımadığından korkmuyor. Aslında daha yakından tanımak istiyor ama hayal dünyasına kapılmaktan korkuyor. Yani diyor ki ben kafamda onunla ilgili hayaller kuruyorum. Ya o tanıdığım, düşündüğüm, tanıdığımda onu düşündüğüm gibi birisi çıkmazsa. Bu desteği seçtiyseniz daha çok platonik olabilirsiniz. Ya da tanışıyorsunuz belki uzun zamandır ama sizi o niyetle tanımıyor. Arkadaşsınız mesela belki. Ya da hani daha aranızdaki durumlar hiç ilerlememiş. Çünkü burada diyor ki ben şöyle bir diyor savurganlık yapsam, yani ona böyle bir farklı niyetle yaklaşsam ne sonuç alacağımdan korkuyorum diyor. Yani bu insan sizin karşınıza çıkınca hatta ne söyleyeceğini bilemiyor, şaşkın, böyle yönünü kaybetmiş gibi görüyorsunuz, kafası karışık gibi böyle bir belirsizlikte bırakıyor. Korkuyor çünkü. Kanmaktan korkuyor, size kanmaktan korkuyor, kandırılmaktan <laughs> korkuyor, güvenemiyor ve bir şekilde sizi bir tuzak ya da tehlike gibi görüyor bu insan. Anlattığım sebeplerden ötürü. Siz de onu aşırı derecede gizemli bir insan olarak görünüyorsunuz. Yani hem bakın çok bilge ve zeki bir insan olarak görünüyorsunuz. Ayaklarınız yere sağlam basıyor ama gerçekte böyle misiniz acaba?
Yani bu insan bunu sorguluyor ve diyor ki ya ben aslında idealimdeki kadınla karşılaştım ya da erkekle karşılaştım ama acaba bu benim kafamda kurduğum bir hayal de ben buna mı inanıyorum? Yani onu tanıyınca belki bu hayal sönecek. Belki de hiç hani onun düşündüğüm gibi ya da idealimdeki gibi olmadığını anlayacağım diyor sizin için. Evet, bakın burada da verdi. Ruhsal bağlantı hissediyor. Ya böyle diyor ki aşkımı ilan etsem. Ve burada dertleştiği birisi var. Bakın bu insan ya çok inançlı birisi. Yani kiliseye, camiye ya da sürekli işte kendi dini inancına uygun bir dini merkeze gidiyor. Ya da gerçekten dua ediyor, rehberlik alıyor, birileriyle, arkadaşlarıyla dertleşiyor bu konuyu. Çünkü aslında bu kişi size açılmak istiyor. Sizinle fiziksel yakınlık kurmak ve her şeyi hızlandırmak istiyor. Ama bir taraftan da bu kadar aceleci davranmak aklı selim gelmiyor bu insana. Siz ona ışık oluyorsunuz. Yani size baktığı zaman, sizinle ilk karşılaştığında içi ışık ve huzurla doluyor. Kalp çakrasından bağlı hissediyor. Yani siz onun belki de uzun zamandır kimse kalbine giremediyse kalbine giren tek kişi, yegane kişi ya da birkaç kişiden biri olabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Çünkü burada sizin sayenizde kalp çakrasında şifa hissettiğini söylüyor. Yani bu kişi sizin sevginiz sayesinde şifalanıyor. Ama bakın büyük bir korkusu var bu insanın. Bu kişi aşkı ya da sizinle yaşayacağı ilişkiyi bir tehlike gibi görüyor. Sanki hani ona büyük bedeller ödetecek cazip bir teklif. Yani siz böyle görünüyorsunuz. Sinek kapan bitkisi gibi. Sinek kapan bitkisi biliyorsunuz yanına yaklaşan işte uçan sinek gibi yaratıkları böyle yer. Ağzına kapar. Sanki sizin tarafınızdan hani kullanılıp atılacak ya da siz onu işte kötü bir şeye alet edeceksiniz. İşte ne bileyim parasını yiyeceksiniz, kullanacaksınız. Ya da işte sizin yüzünüzden kötü durumlara düşecek. Ağır bedeller ödemesi gerekecek gibi geliyor bu insana. Ve aslında şunu biliyor, yani liderliği ele almak zorunda. Yani siz yapmayacaksınız. Siz kendinizi hatta kapalı tutuyorsunuz. Eğer ki bu insan adım atmazsa siz ona hiçbir şey yapmayacaksınız. Size karşı yoğun bir çekim hissediyor. Bu ama romantik bir çekim. Bir önceki deste gibi değil, daha böyle ruh eşi tarzı bir çekim. Yani fiziksel çekim, görünüş beğenisinden öte, hani ben bu insanın enerjisine çekiliyorum diyor ve ruhsal olarak bağlantı hissediyor. Yani çok romantik hissiyatlar yaşıyor aslında sizi gördüğü zaman. Ve burada diyor ki Şu anda şundan emin değil. Siz onunla bir başlangıç ister misiniz? Yoksa hayatınıza hani ciddi bir ilişki olarak bir başkasını mı seçersiniz bilmiyor. Hatta burada bu kişinin bir arkadaşı maalesef dediğim gibi yani bir kadın ya da bir erkek arkadaş olumsuz yönlendiriyor olabilir onu. Ya işte hayatına bak, takıl, henüz ciddi bir şeye başlama diyor olabilir. Ve burada gerçekten de sanki şöyle bir durum var. Sizin haliniz, tavrınızdan dolayı sizin onu çok beğenmediğinizi de düşünüyor. Yani siz bu kişiye böyle diyor ki çok konuşmam, tatlı dille onu ikna etmem gerekiyor. Yani sizi çok sessiz buluyor. Siz çok konuşkan birisi olmayabilirsiniz. Belki de diyeceksiniz ki Rengin o konuşmuyor ama burada diyor ki hani sürekli onu tatlı dille ikna etmem ya da onu hani böyle yılanı deliğinden çıkarır gibi konuşturmaya çalışmam gerekiyor. Çünkü bana bakmıyor öbür türlü diyor. Ama burada sizi böyle hani bana iyi gelmeyeceğini bilsem de onun peşinden gitmek istiyorum diyor. Hani böyle sigara, alkol bağımlılarında falan olurdur ya, iyi gelmeyeceğini bilse de tüketmeden duramaz. Onun gibi yani bir risk almak istiyorum diyor ve sizi takıntı yapmış olmaktan da korkuyor aslında. Ve bu insanın maalesef bazı bağımlılıkları olabilir. Eğer varsa bazı bağımlılık durumları, hani alkol gibi vesaire. Ondan dolayı da aslında üzülüyor. Yani hani size yapması gerekenleri sanırım layığıyla yapamıyor. Çünkü bazı günler gerçekten bilinç kaybı yaşıyor ya da bu kullandığı durumdan ötürü, kullandığı şeylerden ötürü kafa karışıklığı yaşıyor. Hani ondan ötürü birazcık kendisi de kendi kendini yanıltıyor olabilir. Yani mesela bir gün çok güzel bir enerjiye gelip size adım atacak hale gelmek istiyor ama mesela o gün tam da bu maddeyi alıyor işte. O madde onu rahatlatacak diye düşünüyor. Halbuki böyle dozajı kaçırdıktan sonra kendi kendini korkutup veya kafasında farklı hayaller kurup kendi içine yöneliyor ve sonrasında hani kendi kendini ikna ediyor. Yok yok konuşmayayım, erteleyeyim vesaire gibi. Böyle de birisi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.